Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber ne bilgi, ne duyuru, ne de oyun videosu çekeceğim. Bugün çok değişik bir gündeyiz. Arkadaşlar, 25 abone olduk. Daha ilk videomu atalı. Bakın, hemen göstereyim size. 3 hafta önce at... Yok. Bu değil. Daha öncesi var. 3 hafta önce atmışım arkadaşlar ilk videomu. Ve şu an burada 24 gösteriyor. Çünkü yeni abonemiz daha yeni geldi. Gördüğünüz gibi 25 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve ilk 25 abonemizin kanalımız büyürse hep hatırlanması için bu videoyu çekiyorum. Ve siz nereden bileceksiniz ilk 25 abone olduğunuzu? Burada sayacağım isimleri. Değişik TV abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Kerem Oral abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Eren Yaykın abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Manyak Oyuncu abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Korsan Oyuncu abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Manyak Oyuncu, Alperen ile oyun oynamak, Big Bang, Burak Bav, Game Time 07 filan kanalımızda aktif aboneler. Ahmet Neşe, Can İsmail Duman da öyle. Ben okumaya devam edeyim. Alperen ile oyun oynamak, Burak Bav, Big Bang, Game Time 07, Cosmic Gamer, Samet Tilkici, Kaan Ünlü, Kerem MC, Salih Özkul, Mertcan Kalp Sıklı, Emine Çar, Serhat Kızılarslan, Oyun Geçidi, İsmail Duman, Mert Doğru, Mert Doğru da aktif üyelerimizden, Ahmet Neşe Açan, Melih Akkoyunlu, Emre Ercan ve Batu Çar. Arkadaşlar, Emre Ercan da benim. Yani bir abone kendimim olabilir. Evet arkadaşlar, bunu belirtmek istedim. Bir de şuradan şöyle bir şey daha göstereceğim. Buradan mı gösterebileceğim? Şöyle, hayır. Nereden gösterebilirim size? Hemen bakayım. Arkadaşlar, 1036 dakika izlenmemiz var. Bu daha 3 hafta önce ilk videosu gelmiş bir kanal için mükemmel bir şey. Ve 687'de izlenmemiz var. Arkadaşlar. Kanal açıldığından beri 71 like almışız. İyi bir sayı. 31 de dislike almışız. Yani yarı yarıya diyebiliriz. Bir paylaşım olmuş.
22 abone artışı almışız kanal açıldığından beri. Şu anda 25 abonemiz var. Bunların hepsi için size çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesinde bana katkı sağladığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Darısı daha çok abonelere. Eğer 100 abone olursam, 200 abone olursam, 1000 abone olursam, yani 50 abone olursam hepsinde küçük küçük çekilişler yapacağım. Tabi abone sayımız arttıkça bu çekilişlerin küçüklüğü de artar. Yani 50 abone küçüklüğü artar yanlış oldu. 50 abonede 2 liralık bir şey veriyorsam 100 abonede 5 liralık bir şey veririm arkadaşlar. Bunu da açıklayayım. Ama daha 25 abonede bir şey vermeyeyim. Önümüzdeki yani nice 50 abonelere, nice 100 abonelere, nice 1000 abonelere bunları yaşadığımızda çekilişler yapacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan 25 abone olduğumuz için. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoş.